Selam arkadaşlar. Yine düştük yollara. Şimdi bir P C R testi yaptırmaya gideceğiz bakalım. Yaklaşık bir dört beş gündür baş ağrısı var. <clears throat> Boğaz ağrısı vardı, o geçti de. Baş ağrısı var, bir bakalım. Bir sıkıntı var mı yok mu göreceğiz. Testi yaptırayım. Burası yine kilit. Her zaman olduğu gibi. Oo. Bayağı kalabalık. Şöyle sağdan sağdan. Artık yavaş yavaş çatalın sağından devam et diyor bana ama. He, ileriden dönecekmişiz. O zaman çatalın sağından devam edelim. Gerçi benim için fark etmez ki. Ben motorluyum birader. Şu yukarıya çıkarttıracak beni. Oradan aşağı indirecek. Biz kornamızı çalalım yine de. Ne olur ne olmaz. Şuradan katılalım. Buradan da sağa girecekmişiz zaten. Sağdan girelim. Girdik. Devam ediyoruz. Yanaşma çok. Dayı bana yanaşma çok. Aha, kaza yapacaklar. Kaza yapıyorlar, kaza yapıyorlar. Yapmadılar. Fluence sen de nasıl gidiyorsun birader, hiç bakmıyorsun ne aynana ne bir şeyine. Kadın galiba ya. Yo, erkek. Niye öyle bir şey yaptıysa? İlginç. Kullanmayı bilmiyor galiba arabayı. Evet, soldaki çıkışa gireceğiz. Sola sinyal verdik. Girdik. Devam ediyoruz.
Böylece sahil yoluna çıkacağız galiba. üç yüz metre sonra da sağa döneriz. <clears throat> Burası da genelde hep kilit oluyor zaten. Onu biliyoruz. Burada en sağdan gidelim biz gene. Bozmayalım ritüeli. Şimdi dönerken sıkıştırmasınlar. Şöyle bir duralım. Devam. Sen oradan gidemezsin. Dur bir saniye, ben geçeyim, ben gideyim. Eyvallah. Buradan dümdüz gidiyormuşuz. Bayağıdır da buralara gelmedim ha. Sahil tarafına çok gittim tabii de. Buralara yolum düşmedi. Şurada da çekim yapıyorlar galiba. Evet. Film veya dizi çekiyorlar. <laughs> Normalde hayatta göremeyeceğiniz, durakta göremeyeceğiniz insanlar durakta bekliyor. Ne kadar ilginç değil mi? Hiç bakmıyor bile ya. Heh, bak. Dayı da bakmıyor, bu da bakmıyor. Hiçbiri bakmıyor. Hiç kimse aynaya bakmıyor abi. Hiç kimse aynaya bakmıyordu. Galiba trafikte <laughs> arabada giderken bir ben aynaya bakıyorum, bir ben sinyal veriyorum ya. Vallahi bana öyle geliyor ya. Bir de sinyal veriyorum anasını satayım arabayla giderken. Arkadaki basıyor gaza, geçmemem için elinden geleni yapıyor. Öyle de bir saçmalık var ya. Sinyal veriyorsun anasını satayım. Döneceksin. Adam gaza basıyor. Normalde hani iki araba girer. Ama o arayı hemen kapatıyor. Geçmeyeyim diye. Ama sinyal vermesem çatıp diye girerim. Hop. Yine sıcak oldu.
Abi bu nasıl bir trafik ya? İstanbul'un çilesi bitmiyordu. Ben Ümraniye diyordum trafik var diye de burası da berbatmış ha. Bakalım. O vatandaş gördü. Tırcı dayı telefonla oynuyor. Biz şöyle sağa geçelim abi. Sağdan sağdan. Bu da sola kıracağım diyor. Sen sola kır. Evet. Git git bitmiyor anasını satayım. on üç dakika diyor. bir nokta dokuz kilometre on üç dakika diyor. Trafik çok. Sıkışmayalım. Amma uzunmuş lan. Dayı ne yapacak? Uzak duralım. beş, dört, üç, iki, bir. Geçtik. Benim eski iş yerim buradaydı. Hemen şuradaydı. Ondan sonra taşındı iki kere. Buraya gidip geliyordum. Her gün. Yaklaşık bir dört sene boyunca gittim geldim galiba. Arabayla, motorla. Zaten motor da buraya gelip gitmek için almıştım. Hatırlarsınız belki. Geçmeyelim şimdi yanından, neyse tedirgin etmeyelim. Ama ben geçerim oradan. Ben geçeyim. Dayı müsaade et. Ben geçerim oradan. Her türlü geçerim oradan. Görüşürüz. Sen sağa gireceksin. Ben de sağdan gideceğim. Daha var. Dönecek misin sen? Yok. Tamam.
Biz buraya gireriz. Şöyle girelim. Ulan dur kalk dur kalk var ya. En çok benzini de bir ikide yakar. Hep bir ve iki vites kullanıyoruz. İkinci vitesi. Üçüncü viteste biraz düşüyor yakıt. Tabii öküz gibi basmazsan. Ya elli cc. Ya bu trafikte elli cc candır yemin ederim. dört yüz cc ile gelinir mi ya? Manyak mıyım? Neyim anasını satayım. Alacağım bir tane de elli cc. Ya elli cc'ye gerek yok aslında hani. Biliyorsunuzdur belki. Ben tabii oradan geçmeyeceğim. Ben buradan gideceğim. Biliyorsunuzdur. Sigorta migorta olmadığı için çarptığınız zaman oradan geçersen inemezsin. Çarptığınız zaman falan bütün parayı siz ödüyorsunuz. Sigorta olmadığı için. Yani büyük zararınız var aslında. Hani B ehliyetiyle kullanılıyor, tamam güzel. M T V'si bilmem nesi yok. Zartı yok, zurtu yok diyorsunuz ama sıkıntı yani elli cc motorlar. Gidin elektrikli bisiklet alın daha iyi yani. Hiç olmazsa kaldırımdan maldırımdan gidersiniz. Elektrikli bisikleti de şöyle alın. Ben aldım. <laughs> O yüzden söylüyorum. Elektrikli bisikleti de şöyle alın. Gidin bir tane bisiklet alın kardeşim. Hidrolik diskli. Frenli. Hidrolik frenli diskli. dört kaliperli olanlar var. Ondan alın. Elektrik kitini alın. Takın. Canavar gibi gidin ama binden aşağı, bin watt'tan aşağı almayın kardeşim. Benimki iki yüz elli watt artık yetmiyor. Yokuş çıkamıyor. Sıkıntı yaşıyorum. Ben de şöyle yapacağım. YouTube'da arkadaşlarda gördüm. Yapacağım iş şu. Şimdi arkada bir tane motor var biliyorsunuz. O motoru öne alacağım. Şu gaz kolundan önü hareket ettireceğim. Arkaya bin wattlık alacağım bir tane. Bir de ek olarak arkaya hani şey var ya demir. O demire de ek pil koyacağım. Tabii bunun sürücüsünü de koyacağım. Şuraya da o arkayı kontrol edecek bir kol koyacağım. Düz yolda giderken, ha gelmişiz. Düz yolda giderken onu kullanacağım. Ön taraftakini kullanacağım. Yokuş falan çıkmam gerektiği zaman ya da hıza ihtiyacım olduğu zaman arkadakini kullanacağım, gideceğim. Yani başka türlü olmayacak. Tabii bu da bir maliyet. Sırf pil üç bin küsür lira. Ya set olarak aldığınız zaman gene bir yedi bin liraya geliyor. Benim bisiklet şu anda yedi bin lira. Gerçi ben dört bin liraya aldım ama. Ha geldik. Neredeymiş? Şöyle bir kenara çekelim bir bakalım. Geldin diyor. Heh, şurası. Nasıl geçeceğiz lan oraya? Ana yandık. Şimdi buradan var ya kimse bana yol da vermez ha. Vallahi yol da vermez. Dayı şuradan bir karşıya geçeceğim ben. Bana bir saniye. Bir saniye yol verin. Eyvallah.
Yol aldık. Şimdi ne diyor bu? Otoparka giriş yasaktır. Niçin? Biz gireriz ya. Geleceğim laboratuvarda şurası. Tetra Tıp Laboratuvarı. Oba. Nereye girelim, nereye park edelim? Adamların da heh, şuraya alalım. Adamların yolunu kapatmayalım. Hoppa. Hiç olmazsa gelen araba park etsin abi. Şimdi unutmadan hop, telefonumuzu falan da alalım. Direksiyon kilidimizi kilitleyelim. Hoppa. Kapatalım. Bunu çalsalar da önemli değil zaten. Artık yolu biliyoruz. Okey. Dostum benim. Benim. Beni tanı. Beni hatırla. Şimdi giderken devam edelim. Testi verdik. Bugün saat akşam onda çıkacakmış bakalım. Ne çıkacak göreceğiz. Şimdi eve doğru gitme vakti. Ama biraz alt yoldan mı gitsem? İleride trafik var mıdır? Bakmak lazım. Hop, Hepsi Express. Ne yapıyorsun dayı? Ne sinyal var ne bir şey var. Şu aradan girelim de şu Hepsi Express'ten kaçalım ya. Oba. Burası sıkışık. Ama geçeriz. Eyvallah. Aslında şu sağdan kaçsak da gidebiliriz ama orada da trafik vardır. Her yerde trafik vardır abi burada. Düz gidelim biz gene. Ablacığım sen birazcık geriye doğru çekil. Hop şuradan geçelim. Gelen giden yok. Yaya yok. Otobüs çok. Hop hiç bakmadı ha. Zart diye çıktı anasını satayım. Hiç gelen var mı giden var mı? Hiç. Bu dayı tehlikeli. Ondan kaç.
Evet. Şuradan devam edelim. Hop, kim çıktı? Yaya çıktı. Şurada da bir müşterimiz vardı. Anam burası da kapanmış lan. Nasıl iş lan bu? Bunlar da gitmiş. Benim eski şirketin baktığı firmalardan bir tanesiydi şuradaki. Bunlar da buradan taşınmış. Teyze gaza basmazsın değil mi? Hıh. Basmazmış. Aslında oradan döner ha. Biraz geri gelecek. Sonra sağdan devam edecek. Niye orada bekliyor ki? Şu aşağıda da Fenerbahçe'nin basketbol okulu var. Yaklaşık bir üç sene oraya gittim. Tırnak batmasından mütevellit devam ettiremedik basketbolu. Ama hala oynayabiliyorum yani, sıkıntı yok. Maç yapmak isteyen varsa buyursun gelsin, maç yaparız. <laughs> Oradaki trafiğe girmeyeceğim. Buradan dümdüz devam edeceğim. Bağlarbaşı üstünden geçeceğim. Evet. Gel bu sefer de Ümraniye trafiğine giriyorsun ama olsun. Alıştık bir kere Ümraniye trafiğine. Ne var? Selektör yapıyor. Sanki sağa dönebilecek. Işığı bekleyeceksin. Kırmızı yanıyor. Kusura bakma. Ben sana yol veremem. Evet, yanacak şu anda, yeşil yandı. Hadi gidelim. Ha, buradaki yolu kapatmışlardı. Buradan normalde direkt karşıya geçebiliyorduk. Şimdi Baybars'ın oradan veriyor yolu.
Bay Moto'yu da biliyorsunuzdur. Benim Bajajları aldığım bayi. Daha doğrusu Pulsarları. Bir çalınan Pulsarımı almıştım. Bir de en son siyah bir tane Pulsar alıp satmıştım. Onları buradan Baybars'tan aldım. Baybars da orada şu anda. Tabii benim işim olduğu için şu anda uğramayacağım. Daha sonra uğrarım kendisine. Bayağıdır da görüşmedik. Evet, yine kırmızı. Alalım boşa. Bakayım stop edecek mi? Etmedi. Niye etsin zaten? Vizörü açalım. Tık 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 tık. T-Max. Güzel alet ya. beş yüz otuzluk. Scooter'ların şahıdır kendisi. T-Max. Harem Üsküdar'dan gideceğiz biz. Biz sola gideceğiz. Harem Üsküdar'dan. Bağlarbaşı'na da çıkabiliriz gerçi sağ taraftan ama Harem Üsküdar'dan gidelim. <laughs> Özlemişim lan motor kullanmayı. Tamam. Sıcak. Kafam pişiyor kaskın içerisinde ama daha havadar bir kask arayacağım ya. Vallahi billahi. Essin abi. Püfür püfür essin ya. Bu ne anasını satayım. Delik deleceğim ya. Delinmez de böyle bir şey yapmayın da. Çok fazla hava kanalı olan kasklar var. Onlardan bir tane alacağım. Çok bunaltıyor ya. Gelen giden yok. Sağa geç. Oba. Çukuru gördünüz mü? Görmediyseniz göstereyim. Buyurun çukur. Öyle bırakılır mı o yol ya?
Aslında yavaş gitsem şuradaki yeşil ışığa yetişeceğim ha. Beklemeyeceğim yani. Hızlı gidiyorum. Kırmızı ışıkta bekliyorum. Aha, bu da birini mi indirecek? Ne yapacak? Hop, kapıyı kapat. Güzel yaptın. Ben geçmeyeceğim. Hayda. La burada da <laughs> yakalandık kırmızıya. Abi bu ne? Bahtsız bedevi ya. Yemin ederim. Bu nedir ya? Buradan geçsen orada yakalanacaksın. Oradan geçsen orada yakalanacaksın. Araları çok kısa. Benim arkamda biri var mı ya motorlu? Yok değil mi? Şimdi sağ mı dönecek? Köpek sakın ha. Bugün hiç ısırılma günümde değilim. Dominar'da burada Yaşar Ticaret vardı. Büyük ihtimal o da taşındı. Evet, taşınmış. Şurada Yaşar Ticaret vardı. Oradan almıştım Dominar'ı. Bir yeri daha var şu yukarıda. Bak bak bak. Dayıya bak, U dönüşü yapılmaz yerden nasıl döndü. Yine kırmızı. Her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geliyoruz. Daha iyi sağa kırma. Hiç sevmediğim şey şu soldan gitmek. Ama mecbur kaldık. Mecbur kaldık. Gene kırmızı. Vay anasını ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Son bir gazlayalım, kapatalım. Görüşmek üzere.